Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki materyallerle Sylvia Plath'ın o tek romanına, Sırça Fanus'a biraz daha yakından bakacağız. Yani onun etrafında şekillenen dünyaya. Plath'ın kendi hayatıyla sarsıcı derecede örtüşen, çok yoğun, çok kişisel bir metin bu gerçekten.
Kesinlikle öyle. Bu baktığımız notlar, kaynaklar falan hem Plath'ın kendi deneyimlerinin romana nasıl sızdığını gösteriyor, hem de 1950'ler 60'lar Amerika'sındaki o toplumsal beklentiler, özellikle kadınlara yönelik baskılar nasıl bir cender hissi yaratmış bunu ortaya koyuyor. Buradaki amacımız da aslında romanın neden bugün bile bu kadar güçlü bir yankı uyandırdığını sizinle beraber biraz anlamaya çalışmak.
O zaman başlayalım. Şimdi ilk göze çarpan şey bu incelediğimiz notlarda baş karakter Esther Greenwood ile Plath arasındaki o inanılmaz paralellikler. Yani sadece şey değil, ikisi de 19 yaşında New York'a burslu gidiyor, şairler, babalarını 8 yaşında kaybetmişler. Bu tür biyografik detaylar değil sadece.
Yok yok, çok daha derine iniyor aslında bu benzerlikler. Ruhsal çöküş yaşamaları mesela. Hatta kaynaklarda belirtiliyor, intihar girişimi yöntemleri ve o yöntemlerin sırası bile neredeyse aynı.
Evet, evet.
Plath'in romanı ilk başta Victoria Lucas gibi bir takma adla yayınlamasının nedeni de bu biraz. Yani gerçek hayattaki kişileri ne kadar böyle kılık değiştirmiş gibi görünse de incitmekten çekindiğini anlıyoruz.
Anladım.
Mesela şey var, Esther'in eğitim masraflarını karşılayan o Philomena Gine karakteri, aslında Plath'i de destekleyen yazar Olive Higgins Prouty. Direkt o yani.
Peki bu kişisel boğulma hissi, romanın adına da yansıyan o meşhur metafora nasıl bağlanıyor? Şu sırça fanus meselesi.
Evet, o metafor kilit. Tam olarak o işte. Dünyadan yalıtılmışlık hissi. Bir fanusun içindesin sanki. Her şey boğuk, çarpık görünüyor. Öyle bir yerden hayata bakıyorsun. Esther, New York'taki o parlak cafcaflı deneyimden sonra tam da bu fanusun altında kalıyor, nefes alamıyor gibi.
Hı hı.
Plath'ın kendi ifadesi de çok çarpıcı. Sırça fanusun içinde ölü bir bebek gibi tıkılıp kalan insan için dünyanın kendisi kötü bir rüyadır diyor. Yani bu yaşanan o derin bunalımı, o kopukluğu müthiş bir yoğunlukla anlatıyor.
Çok etkileyici.
Hatta bir yorum var, ilginç bir yorum. Plath'ın kendi trajik sonunu belki de bu fanusu kırmanın tek ve geri dönüşü olmayan yolu olarak görmüş olabileceğini bile düşündürüyor insana.
Peki bu kadar kişisel, bu kadar sancılı bir metnin yazım süreci nasıldı? Plath nasıl yaklaştı bu işe? Kaynaklar ne diyor?
Romanı yazmak için Eugene F. Saxon Vakfı'ndan bir burs alıyor. Ama ilginçtir, elimizdeki bilgilere göre başlangıçta bu eseri biraz küçümsüyor gibi. Çıraklık dönemi otobiyografik yapıtı falan diyor.
Öyle mi?
Evet, sanki böyle geçmişiyle hesaplaşıp ondan kurtulmak için yazması gereken bir ödev gibi görmüş başta.
Ama yayınlandıktan sonraki tepkiler?
Pek de beklediği gibi olmuyor galiba.
Maalesef pek olmuyor. Ocak 1963'te İngiltere'de yayımlandığında gelen eleştiriler biraz karışık ve bu onu bayağı üzüyor. Annesi Aurelia Plath anlatıyor bunu. Özellikle zor zamanlarında ona destek olmuş insanların romanda biraz karikatürize edilmesinden çok rahatsızlık duymuş. Hatta annesine şey diyor, bu kitap Amerika'da basılmasın diyor. Yani bunun alçakça bir nankörlük gibi algılanabileceğinden çekiniyor.
Anlıyorum. Bu kişisel rahatsızlığın ötesinde roman o dönemin toplumsal yapısına da çok sert bir ayna tutuyor ama değil mi? Özellikle kadınların üzerindeki o baskılara.
Kesinlikle, kesinlikle. 50'ler ve 60'lar Amerika'sındaki o beklenti sarmalını çok net görüyoruz romanda. Esther bir yandan entelektüel hedefleri var, kariyer yapmak istiyor. Ama diğer yandan toplumun dayattığı o iyi eş, iyi anne kalıpları arasında sıkışıp kalıyor, eziliyor resmen.
Evet.
Şu sözleri var mesela, durumu çok iyi özetliyor bence. Bir erkeğin egemenliği altında olmanın düşüncesinden bile nefret ediyorum diyor. Ve benim başımda beni hizada tutmak için bir sopa gibi asılı duran bebek konusu var.
Çok net ifade etmiş. Bu noktada Esther'in akıl hastanesindeki odası için söylediği o cümledeki ironi de çok acı aslında. İşte yine kendime ait bir odam vardı.
Evet, müthiş bir gönderme. Ve aynı zamanda çok trajik bir ironi var orada. Virginia Woolf'un o meşhur kendine ait bir oda denemesine açık bir gönderme bu. Hani kadınların yazabilmesi, yaratabilmesi için maddi ve manevi bir alana ihtiyacı olduğunu söyler ya Woolf.
Hı hı.
Ama Esther'in odası bir özgürleşme alanı değil ki. Tam tersi, hapsolmuşluğun, tecditin mekanı. Bu da o dönemin kadınlara sunduğu seçeneklerin aslında ne kadar kısıtlı, ne kadar boğucu olduğunu gösteriyor bir bakıma.
Roman aynı zamanda ruh sağlığı sorunlarını yani depresyonu, intihar düşüncesini ele alış biçimiyle de çok zamanına göre çok cesur. Özellikle o elektroşok tedavisinin travmatik etkilerini anlatışı.
Evet, oldukça sarsıcı bir dürüstlükle yapıyor bunu. Hatta bir kaynakta şey diyor, bu sözde tedavinin onun içinde bulunduğu sırça fanusun çatlamasına neden olduğu belirtiliyor. Yani daha da kötüleştiriyor belki durumu.
Vay canına.
Plath'ın kendi notlarında da var, intihar düşüncesini nasıl tasvir ettiğine dair. Kafamda bir çiçek, bir ağaç gibi sakince biçimlendirmen diyor mesela. Bu kadar sakin, bu kadar doğal bir süreç gibi anlatıyor. Romanı bitirmesinden sadece haftalar sonra 11 Şubat 1963'te hayatına son vermesi de yani bu eserin ne kadar derin bir kişisel yüzleşme, belki de bir tür vedalaşma metni olduğunu çok acı bir şekilde gösteriyor bize.
Yani sonuç olarak Sırça Fanus sadece bireysel bir çöküşün, bir bunalımın detaylı bir kaydı değil anladığım kadarıyla. Aynı zamanda bir çağın ruh halini, kadınların yaşadığı ikilemleri ve o varoluşsal sıkışmışlığı yansıtan çok katmanlı bir metin.
Elimizdeki materyaller de bunu gösteriyor. Plath'ın o kişisel acıyı nasıl alıp evrensel bir temaya dönüştürdüğünü görüyoruz.
Aynen öyle. Romanın sonunda Esther bir tür iyileşme yoluna girmiş gibi görünse de ki bu Plath için de belki bir umut ışığıydı kim bilir, o meşhur ve insanı rahatsız eden soru hep orada kalıyor, değil mi? Bir gün, bir yerde o boğucu çarpıştırmalarıyla sırça fanusun yeniden üzerime inmeyeceğini nasıl bilebilirdim? Bu bitmeyen belirsizlik romanın kalıcı etkisinin çok önemli bir parçası bence.
Ve belki de üzerine düşünmemiz gereken şu. İncelenen kaynaklardan birinin de işaret ettiği gibi, Esther'in 60'lardaki o boğulma hissi, günümüz insanının modern hayatın dişlileri arasında hissettiği sıkışmışlıktan o kadar da farklı olmayabilir. Yani
Ne dersiniz? O sırça fanus bugün hala üzerimizde mi geziniyor yoksa sadece şekil mi değiştirdi acaba?